Hocam ne haber?
Teşekkür ederim Nisa'yım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ayrıca parantez açarak bugün kendimi çok prenses gibi hissediyorum.
Şimdi senin prenses gibi görünmende kuşku yok. Aynen öyle görünüyorsun. Çok şıksın bugün. Burası net.
Teşekkür ederim.
Ama benim merak ettiğim bir şey var şimdi. Kadınlar, özellikle de küçük yaştan itibaren kızlar, daha sonra bu yetişkin bir kadın olduktan sonra da neden her zaman prensesliğe öykünürsünüz? Bunu çok ciddi merak ediyorum.
Prenses sendromunu biliyor musun?
Bilmiyorum prens. Böyle bir sendrom mu varmış?
Böyle bir sendrom var. Şimdi diyeceksin ki ya sürekli sosyal bilimciler kavram üretiyorlar diye.
Stockholm sendromunu biliyorum ama onu bilmiyorum. Hı hı.
Ben gerçekten çok beğendim. Prenses sendromu daha doğrusu şöyle başlıyor.
Hı hı.
Kişinin kendisini, çocuklarını narsist, her dediğini yapma ve yetki verme gibi özelliklerinden doğan marka takıntısı, kendini yüceltmeden başlayan bir süreçtir.
Hı hı.
Ve biz baktığımız zaman birçok kadın bu taşradan gelen veyahut daha asil, soylu bir aileden gelen kızlarda da prenses olma isteği var.
Ya şımartılmak mı istiyorsunuz ya?
Bu ya şımartılmak istiyoruz, yüceltilmek istiyoruz.
Ha o
Diğerlerinden sınıfsal olarak farklı olmak istiyoruz. Tabii bunu biliyorsun ki toplumda çok nadir bir kesim. Gerçek prensesken çoğunluğumuzda bunu en fazla hayali olarak kafamızda tasarlayabiliriz.
Şimdi pozitif ayrımcılığı hak ediyorsunuz. Tamam, onda tartışacağımız bir şey yok Nisa. Ama prenses dediğim zaman böyle o Grimm masallarındaki tablolar geliyor değil mi? Mesela işte balolarda muazzam kıyafetlerle dans eden değil mi?
Uzun etekler, evet.
Böyle herkesin hayran hayran baktığı güzel hanımlar, böyle gayet bakımlı, bir dediğinin iki edilmediği. Aslında evet, prenses deyince benim aklıma böyle şeyler geliyor ama şimdi biz Osmanlı tarihi konuşuyoruz. Hani sadece Avrupa'daki prensesler değil, bizim tarihimizde de prensesler var. Yani sultanların, padişahların kızları ve kız kardeşleri.
Hocam ben o zamanın prenseslerini şu anki günümüz influencer insta girl'lerine benzetiyorum. Yani şimdi düşünsene o dönemde de evet şimdi şatosundan görebilirsen çok nadiren görüyoruz ama o dönemde de onun kendi hemcinsi ve akran grupları tarafından günümüzdeki algısı böyle algılanıyor.
Öyle mi diyorsun? Tabii. Ama öyle Osmanlı'da mesela 3 Mart 1924'te hanedan sürgün ediliyor biliyorsun, yurt dışına çıkarılıyor. O zamana kadar Osmanlı prensesleri bir de Avrupa'dakiler gibi değil. Avrupa'dakiler işte balolara katılıyor, dans ediyorlar vesaire. Sosyal hayatta daha aktifler. Osmanlı prenseslerinin daha dar bir çevrede yaşıyorlar. Şimdi sürgün edilip Avrupa'ya gidenler Nisa sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Yani alışveriş yapmayı bilmiyorlar, yemek yapmayı bilmiyorlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazı prensesler ilk kez o zaman soyulmamış patates görmüş. Yani patatesin soyulmamışını bile görmemiş. Tam bir prenses. Elini sıcak sudan soğuk suya sokulmayan bir durum. Ama Şimdi sana ve bütün güzel hanımlara, hanımların hepsi güzel yani, onu genel bir sıfat olarak kullanıyorum.
Buna çok katılmıyorum.
Ya tabii ki ben tabii pozitif ayrımcılık, linç yememek için bunu söylüyorum sana.
Evet, hayır, tabii güzellik algısı benim o sizin baktığınız gibi olmadığı için. Yoksa evet şuna da gerek yok. Şimdi ben şirin olmak istemiyorum herkese hocam yani. <laughs> Bütün erkekler yakışıklıdır, bütün kadınlar güzeldir. Ya gerek yok bunlara.
Peki ben yine de linç yememek için böyle kullanayım da tabii şöyle söyleyeyim sana.
Tabii. <chuckles> Linç kültürü kötü bir şey evet hocam.
Ama baktığımız zaman işte bu hayat sadece de öyle ışıl ışıl değil. Mesela Osmanlı'da çok talihsiz, çok acı veren prenses öyküleri de var. Şimdi onlardan bir tanesini izin olursa sana anlatacağım.
Mesela
Mesela 1. Ahmet'in kızı Ayşe Sultan var. Şimdi Ayşe Sultan'ın öyküsünü sana anlatacağım ama biraz daha seni merak ettireyim. Enteresan bir şey.
Genç Osman'ın üvey kardeşi olan Ayşe Sultan.
Tabii 1. Ahmet'in kızı, bunlar baba bir biliyorsun, anneler ayrı olur genelde. Padişah çok eşli olduğu için. Ayşe Sultan'ın öyküsünü anlatacağım ama biraz sana prenseslerden bahsedeyim. Şimdi Osmanlı toplumunda kadınlardan farklı konumdalar. Nisa, bir kere prensesler bir talihsizlikleri var. Ayşe Sultan'dan ayrı genel bir talihsizlikleri.
Nazar falan mı değiyor, ne oluyor?
İkinci Mahmut dönemine kadar eşini sen seçemiyorsun. Yani böyle padişah baban ya da padişah abin, kardeşin böyle parmağını koyuyor. Diyor ki işte falanca paşa ile evlenecek. İkinci Mahmut'a kadar bu seçim yok. Ondan sonra hani biraz 19. yüzyıla falan fotoğraf gösteriyorlar. Şimdi böyle Instagram'a bakıyorsun ya falan. O zaman da nadir bulunan paşa fotoğraflarını gösteriyorlar.
Görücü usulü sistem.
Tabii görücü usulü böyle flörtleşmek falan mümkün mü ya? Padişah kız kardeşiyle kızla flörtleşebilir miyiz?
<chuckles> Ay ne bileyim hocam yani o dönemde mi yaşadık?
Adamı ne yaparlar biliyor musun sen? Tabii mümkün değil yani. Ahali bile bunu yapamıyor. Hele saraydaki prenses için bu mümkün değil. Zaten bak isminin sonuna sultan gelir. Ve erkekler de başına Sultan Ahmet diyoruz değil mi? Ama ne diyoruz? Emetullah Gülnüş Sultan. Bak sonuna doğru o bir şey gibi işte Avrupa'daki Mr.
Bunun nedeni ne? Ben merak ediyorum.
Mrs. gibi padişah bir tarz, ünvan, doğuya ait bir şey.
Bir tarz, ünvan. Evet.
Bir kere eşini seçemiyorsun. Bu bir. İkincisi prenseslerin, şimdi gelelim pozitif ayrımcılıklarına. Hangi paşayla evlenirsen evlen. Paşayla görev yaptığı yere gidemez. Yani prensesler İstanbul dışına çıkamaz. Sen bir Osmanlı prensessin. Seni bir paşa ile evlendirdiler. Ama paşayı da verdiler Bağdat valiliğine. Bağdat'a gidemiyorsun. Sen oturacaksın, o paşa gidecek Bağdat'ta valiliğini yapacak, merkeze İstanbul'a çektiklerinde gelebiliyorsun.
Ya bunu şöyle merak ediyorum.
Çıkamaz.
Prensesin iyiliği ve konfor alanını bozmamak için mi?
Bozmamak için, evet.
Yoksa sen prensessin, çıkamazsın o fanusun içerisinde.
Bozmamak için çıkamazsın. O Osmanlı hanedanının kadınısın. Bir paşa ile evli olsan bile gidemezsin. Ama bir de bir şey var biliyor musun? Mesela padişah bir Kızını ya da kız kardeşini bir paşa ile evlendirecek. Falanca paşayla dedi evlendireceğim. Paşaya haber yollanıyor. O paşa evli de olabilir.
Ne olacak şimdi?
Karısını boşamak zorunda. İkinci eş olarak alamaz. Yani çok eşlik var ya Osmanlı'da. Eğer padişahın kızıyla ya da kız kardeşle evlenirsen çok eşlilik diye bir şey yok. Sadece onunla evli olacaksın.
Ama bu pozitif ayrımcılık da yani şimdi biz o dönem şu an kapital sistemi, liberalizmi eleştiriyoruz da o dönemde de bakar mısın yani sen sıradan bir kadınsan bunlar yaşanabilir.
Diğer eş ya da eşlerini boşayacaksın. Hı hı.
Fakat padişahın kız kardeşi ya da eşiysen
Evet. Öyle. Öyle. Öyle yapacak bir şey yok. Artı bir de damadın başına bela oluyor. Nasıl? Ekonomik anlamda. Hani o ben padişahın kızıyla ya da kız kardeşiyle evlendim.
kızıyla evlendim.
Oh tamam, tabii ki olumlu katkısı var da işte gelsin paralar mirastan vesaire, öyle bir şey yok. Aksine senin padişaha akıl almaz hediyeler, maddi değerini o kıza bohça göndereceksin. Çeyizini yapacaksın, hediye göndereceksin. Abisine ya da babasına hediye göndereceksin. Var ya, bir paşayı kelimenin tam anlamını iflas ettirecek bir durum. Hoş şimdiki düğünlerde farklı değiller. Kızların istedikleri takılar, işte ben Çırağan Sarayı'nda evlenmek istiyorum gibi ya da işte çok ünlü bir otelde evlenmek istiyorum gibi tavırlar da var.
Ama ben şeyi merak ediyorum. Şimdi şöyle bir durum olabilir mi? Şimdi sen bir prenses, bir padişahın kızıyla, sultanla evleneceksin. Bu insan da gidip de yani sıradan bir esnafa verecek halleri yoktur değil mi?
Vay, mümkün, paşa olacak.
O da ama zengindir. Yani şimdi bu kadar borçlandırma noktası ne kadar etkileyebilir ki paşayı?
Zengin zaten. Zengin. Yani işte eşini boşadın, bayağı bir borç yaptın, evlendin bir Osmanlı prensesiyle ama seni atadılar Budin Beylerbeyliğine ama Budin'e Macaristan'a götüremiyorsun eşini de, ancak İstanbul'da kaldığında olacak. O yüzden bizde dikkat edersen şey vardır, hani ön sıfatı damat ismiyle şey yapılmış, bilinen pek çok şey vardır, paşa vardır. Mesela bunlardan birisi. Mesela az buçuk lise kitabı okuduysan çok bildiğin bir isim vardır paşa olarak. Damat Ferit Paşa, değil mi? Damat Ferit Paşa deyince aklına nasıl biri geliyor?
Olumsuzluk yani kitaplarda falan milli mücadele konusundaki tavırları.
Niye olumsuzluk? Değil mi? Biliyoruz. Damat Ferit Paşa niye damat? Abdülhamid'in kız kardeşi Mediha Sultan'la evli. Mediha Sultan önce evlenmiş. Sonra eşi vefat edince dul kalmış. Öyle ben evlenmem falan diyor. Abdülhamid diyor ki bu bizim hemşireyi, yani kız kardeşi evlendirelim diyor. Bunu söylüyor ama Mediha Sultan öyle hiç hevesli değil. Diyor ki şartlarım var. Ne olacak şartları? Bak düşün yani, şöyle sıralıyor. Bir, hani şimdi var ya böyle evin var mı, araban var mı, maaşı.
Sipariş veriyor aslında o dönemde de.
Sipariş veriyor tabii. Bir kere diyor Osmanlı şey olacak, yüksek memuriyetlerden birinde olacak diyor. Bu bir. İkincisi diyor ahlakı güzel olacak. İşte kadın yüzü görmemiş olacak.
Çok şey.
<laughs> Bak daha bitti mi? 30'dan aşağı 40'tan fazla olmayacak. Bu arada 30-40.
Yaş aralığı.
Tabii öyle. Sonra bula bula araştırıyorlar, tarıyorlar falan. Londra Büyükelçiliği'nin birinci katibi olan Ferit Bey'i buluyorlar. Sonra onu evlendi tabii, evlendirdikten sonra da rütbesi de paşalığa yükseliyor. Damat Ferit Paşa oluyor. Bir de damat Ferit de zengin. Gerçekten zengin. Yurt dışına sürgün edildikten sonra Mediha Sultan mesela Fransa'da yaşıyorlar. Çünkü o da hanım sultan olduğu için damat Ferit zaten kaçmış. Ülkede barınamaz. Milli mücadeleye düşman. Eşi de Mediha Sultan da şey olduğu için Fransa o dönemde Avrupa'nın merkezi, kültür merkezi.
Neden Fransa'da yaşıyorlar o dönem?
Mediha Sultan yaşlılığında nasıl biliyor musun böyle? Hanedandan akrabalar gidiyorlar bayramlarda. Bayram kutluyorlar Fransa'da tabii. Mediha Sultan'ın bayramda Mediha teyze ver elini öpeyim dediği zaman hediye ne veriyormuş biliyor musun? Mücevher. Herkes o kadar
Keşke bizim de hayatımızda bir Medya teyzemiz olsaymış.
muazzam bir mücevher koleksiyonu var ki. Ama bir pozitif ayrımcılık daha söyleyeyim sana. Osmanlı hukukuna göre kadınlar eşlerini boşama hakkına sahip değil. Ancak eşler boşuyor. Talak-ı selaseyle boş ol, boş ol, boş ol dedim mi nikah düşüyor.
Evet.
Heh. Ama bu pozitif ayrımcılık burada var. Sadece hanım sultanlar eşlerini boşayabilirler.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Tabii Osmanlı hayranı olarak.
Saltanat. Saltanat.
Sistem böyle deyip geçelim.
Sistem böyle.
Saygımızı da esirgemeyelim.
Sistem böyle saltanat, yani sıradan halkla saltanat yaşayan birisi aynı olabilir. Bu batıda da böyle. Rus hanedanında da böyle. İngiliz'de Windsor'da da böyle.
Peki hocam, lafını bölüyorum.
Bizde de böyle. Çin hanedanında da böyle.
Sadece şunu merak ediyorum.
Lütfen.
Neden sürekli merak ettiğimi söylüyorsam.
Merak edeceksin tabii.
Bu aralar çok fazla makale falan.
Karşında bir tarihçi var yani. Evet.
Tabii ki yani seni bulmuşum, kaçırır mıyım şimdi?
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Baktığımda Osmanlı döneminde de kadınların dul kaldıktan sonra, dul kavramı da lütfen kimse yanlış anlamasın, dul deniliyordu nihayetinde halk diliyle böyle yani, evet.
Öyle deniliyor. Çok da ev kedisine dönüştürmeyin bizi yani.
Şimdi sürekli de evet, duyarlarla olmuyor bazen hayat.
Evet. Evet.
Başka bir erkekle evlenmesi çok sorun teşkil etmiyor.
Etmiyor.
Hani biraz şey vardır ya, kadınlar eşleri öldükten sonra evlenmez. Özellikle bazı sosyolojik toplumlarda bizde bu var ama Osmanlı döneminde böyle bir şey çok yokmuş anladığım kadarıyla. Mümkün mertebede dul yani bekar kalması istenmiyor gibi.
İstenmiyor. Çünkü neden?
Toplumsal bir baskı mı?
Evet, şimdi bir kadın ne yapabilir? Bu bir tercih meselesidir kadın için. Çünkü neden? Kadın sosyoekonomik hayatta yer alıyor. İşte işi vardır, gücü vardır, kendine ait bir hayat kurabilir, ayakları üzerindedir. Ama Osmanlı toplumunda, sadece Osmanlı toplumunda değil, dünyanın her yerinde eski çağlarda Bir kadının sosyoekonomik yaşamda tek başına bir erkek olmadan yaşaması mümkün değil. Çünkü dilediği işte çalışamıyor, işte hukuksal olarak bir eşitlik yok vesaire.
Bir erkekle bir dondurma yese Galata'da problem.
Ha, yok öyle bir şey. Yani gidip şimdi istediğin yerde çalışırsın, evini kurarsın vesaire. Ha, hayatını biriyle birleştirmek istersen birleştirsin. Ama eski dönemde sadece Osmanlı'da değil, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir durum yok. O yüzden ne oluyor? Kadın dul kaldığı zaman aynı zamanda sosyoekonomik anlamda çok ciddi bir zorluğa giriyor. Bunu da yeniden bir evlilik yaparak ortaya koyuyor. Bak mesela Yavuz Sultan Selim değil mi? Böyle Osmanlı'nın böyle kahredici bir padişahı.
Kudretli.
Tabii Osmanlı padişahları arasında çok mümtaz bir yere, sertliğiyle ünlü bir padişahtır. 8 seneye neler sığdırmamıştır ki? Onun bir kızı var. Şah Sultan deniyor. Yavuz Sultan Selim'in kızı Şah Sultan'ı bir paşa ile evlendiriyorlar. Lütfi Paşa ile.
Öyle bir anlattın ki güzel bir kadın mı?
Güzel bir kadın, bir de dirayetli bir kadın. Bak şimdi kadının kadına bakışı noktasında. Lütfi Paşa da bir dindar bir adam. Sadrazam, sert de bir sadrazam. Bir gün İstanbul'da bir hayat kadını yakalanıyor. Ve sadrazam normalde Osmanlı geleneğinde hiç uygulanmayan çok ağır bir ceza uyguluyor bu yakalanan hayat kadına ağır bir ceza uygulanmasını söylüyor ki diğerlerine ibret alem olsun. Böyle sofu bir paşa, sert bir paşa o yüzden. Hatta izleyicilerimiz rahatsız olmasın ama kadının cinsel organını dağlattırıyor. Düşün. Bu Osmanlı'da böyle rastlanan bir cezalandırma yöntemi değil. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bu haber tabii İstanbul'da yayılıyor. Kimin kulağına geliyor? Paşa'nın karısı olan Şah Sultan. Paşa'nın karısı Şah Sultan
Rahatsız mı oluyor bu durum?
ağzını açıyor, gözünü yumuyor. Paşa'ya demediğini bırakmıyor.
Tuttum.
Diyor ki sen ne yapıyorsun? Sen ne vahşi bir adamsın. Böyle bir ceza olabilir mi? Bir kadına bunu, yani hayat kadını bile olsa nasıl uyguluyorsun diye böyle başlıyor söylenmeye söyle. Paşa'nın da burasına gelmiş. Susturamıyor. Bir de Hanım Sultan. Yavuz Sultan Selim'in kızı, o sırada da şey var. Yavuz Sultan Selim ölmüş. Kanuni Sultan Süleyman'ın veziri bu. Yani hanımının kayınçosu da söyleyeyim padişah. Bir de kim? Kanuni Sultan Süleyman. Yani kayınçosu. Düşün. Ama o kadar söyleniyor ki Şah Sultan.
Haklı değil mi sence de hocam?
Haklı, haklı.
Yani
Çok ağır bir ceza. Osmanlı tarihinde böyle bir ceza yok. Mesela Arap toplumunda görülen recm falan bile bir kere uygulanmış. Ona uygulanmamış.
evet.
Neyse Lütfi Paşa sinirleniyor. Bir tokat patlatıyor Şah Sultan'a. Şah Sultan diyor ki sen kimsin de beni tokatlayabilirsin? Bir kere orada paşayı boşuyor.
Harika.
Sonra da kime söyleyecek bunu? Şikayet edecek.
Babasına.
Abisine. Babası öldü dedim ya.
Özür diliyorum abisine.
Kanuni. Abisine.
<laughs>
Abisi de Kanuni.
Hocam bazen benim Türkçem yetmiyor.
Estağfurullah, abisine. Sonra ne oluyor? Paşalıktan azlediliyor. Sürgüne gönderiliyor. Yalvar yakar. Ya kelle bile gidebilir de sürgünde hadi bir maaş bağlanıyor. Dimetoka'ya git diyorlar. Sürgün ettiriyorlar ona. Orada oturuyorlar ama yaramış, işe yaramış, kahrından tarih yazmış. Tarihçi olmuş Lütfi Paşa.
Yalnız şöyle bir durum da var. Kadın o dönemlerin feminist aktivistlerinden olabilirmiş. Çok güzel.
Evet, Şah Sultan.
Yani bir tokat attı.
Bir kadını kendine yediği tokat değil.
İşte bu kadar.
Başka bir kadının sert bir şekilde cezalandırması da dimdik karşısında duruyor. Şimdi
Şah Sultan'ı buradan güzel bir şekilde analım.
analım, hepsini analım gerçekten ama şimdi başka birini de analım istersen.
Kim hocam?
Talihsiz bir prensesten bahsetmiştim ya.
Talihsiz prensesler mi varmış? Biz sanıyoruz ki onlar hayatları çok güzel gidiyor.
Var tabii. Ayşe Sultan işte konuşmanın başında söyledim mi? Şimdi geldik hikayesinin Ayşe Sultan'a. Ayşe Sultan ne yaşamış olabilir?
Ne yaşamış olabilir?
Maşallah dediği 3 gün yaşamamış. Halk tabiriyle. <laughs> Böyle diyelim. Evlendiği bir nikah masasına oturduğu hiçbir paşa gün yüzü görememiş. Dolayısıyla o da gün yüzü görememiş. Trajedi nerede başlıyor biliyor musun? 1. Ahmet'in kızı bu. Bir Osmanlı prensesi. 7 yaşındayken evlendiriliyor.
7 yaşında nasıl mümkün hocam, emin misin?
Tabii eminim, eminim. Hanım sultanlar da var ama şimdi şöyle anlaşılmasın. Yani 7 yaşında bir hanım sultan, bir prenses, Osmanlı prensesi evlendirildi. Ne oldu? Kocası tabii ki bir paşa. Bu paşa da nereden baksan 40-50 yaşında adam.
Bu evlendirme dediğin olay şu an günümüzdeki evlendirme gibi mi?
Bak, nikah kıyılıyor.
Evden çıkıyor mu bu kız?
Kimi zaman çıkıyor, kimi zaman çıkmıyor. Nikah kıyılıyor ama tabii çocuk o da. 7 yaşında bir çocuk. Yani bildiğin karı koca ilişkisi diye bir şey yok. Bu sadece resmi olarak. Niye? Paşanın resmi olarak saltanatta
Beşik kertmesine benziyor mu gibi.
gibi. Bravo, bravo. Bu beşik kertmesi gibi ama onun resmi olanını düşün.
Tamam.
Peki ne zaman ciddi anlamda bildiğimiz bir karı koca ilişkisi oluyor?
Ergenlik dönemi.
Ergenliğe girdiğinde, kız buluğ çağına erdiğinde. Ama bazen kız saraydan çıkıp paşanın evlendiği kocasının konağında da yaşıyor. Orada büyütülüyor. Ama mesela işte ilk 7 yaşında, evet, aynen öyle.
Biraz yetiştiriyorlar diyebilir miyiz?
Zaten hanım sultanlar çok iyi yetiştirilir. Bir kere kadınların okuma yazma oranı çok düşüktür.
Entelektüel seviyeleri?
Aynen, aynen öyle. Okuma yazma bildikleri gibi matematik, tarih, coğrafya ve yazı dersleri çok iyi alırlar. O hanım sultanların aşk şiirleri ya da normal şiirlerine bir bakarsın, gramerleri, Türkçeleri o kadar güzeldir ki. Yani bu konuda çok iyi eğitilirler. Musiki eğitimi vesaire. Neyse, Nasuh Paşa ile evlendiriliyor. Tarihimizde Nasuh Paşa Anlaşması var.
Evet.
Paşanın konağına gidiyor. Fakat devran dönüyor, Nasuh Paşa cezalandırılacak. Konağına cellat geliyor.
Öldürülüyor deme.
Evet, hem de Nisa 7-8 yaşındaki Ayşe Sultan'ın gözü önünde paşa boğuluyor.
Gözleri önünde mi?
Travmayı düşünebiliyor musun? 8 yaşında. Yani onu belki kocası olarak değil, böyle bir şey olarak gibi görüyor.
Abi gibi.
Onunla çünkü el bebek, gül bebek Hanım Sultan gözlerinin önünde.
Ama Nasuh Paşa kaç yaşında? Ben hala bir yerde bu saçmalık.
Tam yaşını bilmiyorum ama bir 40'tan aşağı değil, 40-50 yaşları civarında.
Yani adam 50 yaşına geldiği zaman kız henüz ergenlik dönemlerinde olacak.
Erkeğin yaşlısı olmaz biliyorsun yani.
Katılmıyorum. Çok tartışılır bir konu.
Erkekler olgunlaştıkça da böyle yani herkes böyle ya dedesi midir gönül bu, ne yapacaksın yani?
Ya Koray Şerbetçi 50 yaşında dediğim adam dedesi ya. Allah aşkına. Katılmıyorum. Gönül değil, gönül. 7 yaşındaki kız yani kalem tıraşını falan açamıyor yani.
Ya hayır, şimdi o zaman değil de bu kızın 17-18 yaşına geldiğini, böyle bir genç bir kadın olduğunu düşün.
İyi misin hocam? Zaten kalpten gider yani, rahatsızlıkları başlar bu tarafta.
Ya onu bilemeyiz yani.
Kız yani genç bir kadın oluyorsun.
Kalpten de gidiyor işte, kalpten gitmese diye de boğuluyor da.
Boğuluyor.
Sonra ne oluyor? Kaldı mı şimdi Ayşe Sultan dul?
Ama 8 yaşında dul kalıyor hocam.
Tabii 8 yaşında dul kalıyor.
Ya komik değil mi sence?
Sonra Diyarbakır valisi Murteza Paşa ile evlenmesine karar veriyorlar. Tabii Ayşe Sultan birkaç sene daha geçmiş, biraz daha şey. Murteza Paşa da hastalıklı bir adam. Ayşe Sultan görünce yapıyor.
O da 90 yaşında falan mı?
Bu mu? Bu mu diyor yani. Beğenmiyor Murteza Paşa'yı ama bir kere artık emir çıkmış, evlenecek. Yalnız diyorlar ki Ayşe Sultan'ı Murteza Paşa ile evlendirirken hem paşayı bize bağlayalım hem de arada birini ortadan kaldıralım. Padişah Hanım Sultan'ın çeyizini götürmek büyük bir şeref. Onun başına kim memur ediliyorsa aslında eskiden eşkıya olan, sonra Osmanlı'nın devlet görevi verip eşkıyalığını bitirdiği Feridun Ağa diye birine veriyorlar. Ne oluyor biliyor musun? Şimdi Hanım Sultan'ın çeyizi götürülüyor. Başında da Feridun Ağa var.
Çok affedersin. Hanım Sultan tahmini kaç yaşında?
Yani o zaman da herhalde 11-12 yaşında.
Tamam hocam.
Giderken çeyizin içine de böyle bir ferman koyuyorlar Nisa. Murteza Paşa'ya gidiyor ya Hanım Sultan'ın çeyizi. Adam Diyarbakır valisi. Böyle Feridun Ağa götürüyor. İşte çeyiz açılıyor falan. Bir de ferman var. Tabii Murteza Paşa fermanı bir çekiyor, okuyor. Çeyizi getiren Feridun Ağa'nın işini bitir. Tabii çeyizi alıyor. Ondan sonra emir veriyor. Feridun da ortadan kaldırılıyor mu? Ama mutluluk uzun sürmüyor Nisa. Revan seferine katılıyor Murteza Paşa. Orada aldığı bir mermi yarası sonucunda birkaç gün içinde ölüyor. Kaldı mı yine Ayşe Sultan dul? Biraz daha vakit geçiyor. Sonra onu Ahmet Paşa diye bir paşa ile evlendiriyorlar.
Tahminen tekrar soracağım bu soruyu. Kaç yaşında artık? 14 10. Buluğ çağı mı?
Aralarında böyle evet bir ikişer üçer sene olarak düşün. Ahmet Paşa da hastalanıp ölüyor 2 sene sonra. 2 sene maşallah dememişler.
Yanlış anlamasın da şu an zaten hani herkes kabrinde.
<laughs> Anlayan artık niye anladı her şeyi.
Ya anladı da yani yaşlı başlı adamlar tabii ki de hastalıklı olacak.
Ya o sana şimdi senin bakış açından.
Hayır, ben şöyle düşünüyorum. Yok mu şöyle bir genç delikanlı, bıçkın bir delikanlı yani?
Ya Nisa şimdi beni konuşturma, linç ettireceksin beni şimdi. Günümüzde de genç hanımların çok ileri yaştaki zengin, işte iş adamı, müteahhit, işte efendim armatör bilmem kimle evlendiği olmuyor mu? Bana anlatma şimdi beni Nisa.
Ya oluyor da ya ben şey diyorum işte yani altından bezi yeni çıkmış olan bir kızı evlendiriyorlar.
Bu paşa be paşa.
Burada başka bir problem var.
Ya problem her zaman var. Neden problem vardır? Bugünün bakışıyla problem var. 100 sene önce, 300 sene önce, 500 sene önce, 1000 sene önceki insan için bu bir problem değil.
Normal, tamam. Tamam, bunu tartışmıyorum.
Bu bizim için bir problem.
Devamında ne oluyor?
Devamında ne oluyor? Ahmet Paşa da öldü. Ya başka bir Ahmet Paşa buluyorlar.
Hocam sayamadım. Üçüncü mü dördüncü mü?
Şimdi Nasuh'u söyledik.
Nasuh Paşa, Feridun dedik.
Sonra Murtaza Paşa, Feridun'u arada hallediyorlar. Onunla evlenmiyor.
Evlenecekti.
Yok, evlenmeyecekti. O çeyizini götürüyordu.
Çok özür dilerim. Çok olaylı olduğu için.
Tabii Murtaza Paşa, Ahmet Paşa. Şimdi geldik dördüncüye. Şimdi Boynuk Ahmet Paşa ile evlendiriyorlar. Bu da Kaptanı Derya. Bak armatör dedim ya sana, bu da böyle Osmanlı donanma komutanı.
Ay, Kaptan Derya da yani havalı geldi.
Onunla evleniyor. Onunla da 3 sene sonra o da Girit seferinde bir top güllesi isabet ediyor adama. Paramparça oluyor orada. Orada ölüyor orada.
<laughs> Ya gerçekten özür dilerim. Böyle bir durumda gülünmez ama yani bu nasıl bir kader?
Evet. Gerçekten acı bir kader. Şimdi adam gülle çarptı, paramparça oldu, öldü. Yine kaldı mı Ayşe Sultan dolu?
Ama Ayşe Sultan da yani altı kocalı Hürmüz'e dönecek bu gidişle.
Dur daha 2 tane daha var. Evet, 6 tane var zaten. Sonra Mustafa Paşa ile evlendiriliyor.
Tamam.
Mustafa Paşa da daha sonra yine hastalanıyor ve hastalıktan dolayı ölüyor. Şimdi geldik birine.
Hep bir hastalık, hep bir yaşlılık sendromu.
Osmanlı tarihinin tabii bu paşa olmak kolay değil.
Neyse. Ne yapayım yani şimdi?
Osmanlı tarihinin en önemli adamlarını aslında hem eşkıya, Anadolu'yu kasıp kavuran, bir de boydan çok kısaymış İpşir Paşa.
<laughs> Cüce deniliyor.
Devlet onu yanına ya hatta işte ona yakın bir kadar boyu kısa Osmanlı sadrazamlarından, Osmanlı paşalarından boyu en kısa olanlardan birisidir.
Doğru mu? Çok önemli bir detay mıydı boyunun? Dalga geçiyor gibisin de kendisiyle.
Hayır, Napolyon da öyleymiş zaten, sorun yok. Aklı yüksek olsun yeter. Osmanlı Devleti bunu kendine bağlamak için Ayşe Sultan'ı İpşir Paşa'ya veriyorlar. İpşir Paşa gelmek istemiyor İstanbul'a. Ya gidiyorlar diyorlar olur mu ya? Padişah seni damatlığa layık gördü. Sen burada ne işin var? Kalk İstanbul'a gel. İstanbul'a bir geliyor Nisa. Bir konvoyla geliyor. Sabah namazından sonra giren konvoy ikindi namazında ancak ulaşıyor. O kadar uzun, halk sokaklara dökülüyor. Ama İpşir Paşa konağın hem de Nasuh Paşa'yla Ayşe Sultan oturduğu konağa yerleşiyor ve hikaye burada bitiyor. Çünkü bir sene sonra İpşir Paşa'yı devlet ferman çıkarıyor ve Ayşe Sultan'ın 6.
Ölüyor mu?
kocası da devlet tarafından başladığı gibi Nasuh Paşa ile boğdurularak öldürülüyor. Ayşe Sultan da çok ondan sonra yaşamamış, ölmüş ondan sonra.
Başlangıç ve final çok benzer olmuş. Ben buradan Ayşe Sultan'dan özür diliyorum. Bunun esprisini yaptığımızda genelde şey işte monofobi, yalnızlık korkusu olarak düşünmüştüm. Veya annelik güdüsü, düzenli olarak böyle sürekli şımartılmak isteği ya da prenses el üstüne tutulma isteği mi oluşuyor diye düşündüm.
Monofobi.
Halbuki evet, gerçekten de olaylar akışında kendi rızasının dışında ilerlemiş.
Tabii rızasının dışında.
Ya tabii şunu da hiçbir zaman unutmayacağım. Bunu hep böyle altyazı olarak geçeceğim. Yani yaşlı başlı adamlar, hastalıklar, bilmiyorum. <laughs> Ben çok rahatsız oldum şu anda Ayşe Sultan adına.
Ama şunu söyleyeyim, böyle sosyal bir mesaj vereyim. Her zaman prenses olmak iyi bir talih getirmez. Bence siz siz olun. Güzel oldu mu sence?
Bence siz siz olun, her zaman dengenizle evlenin yaş olarak. Bu da benim sosyal mesajım.
Ha tabii. Yoksa Paşa ile Hanım Sultan denk ama yaş olarak katılıyorum sana.
Yani hastalıklar,
Ama gönül bu ya. Yani gönül bu.
gönlü konmamış.
Gönül ferman dinlemez diyor.
Yok, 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 Ayşe Sultan'ın gönlünü konduğunu zannetmiyorum yani.
Bak ferman da. <laughs> Evet, evet.
Tabii kendisine soramadığımız için bu bir tahmindir.
Tabii.
Sosyal mesajın için teşekkür ederim ki benim sosyal mesajım da çok önemli. Kadınlar, hemcinslerim beni anladıklarını düşünüyorum.
Evet, o yüzden aslında daha çok anlatılacak var. Yani damat lakaplı paşalar ve onların hanım sultanlarla.
Ama bir çay içelim hocam ya.
Evet, ben çay içerken sana bunu anlatayım. Belki çok merak edilirse ya da çok ilgini çekerse hocam anlat dersen başka bir bölümde daha detaylı anlatırım.
Tamam hocam, teşekkür ederim.